Merhaba, ben Mustafa Ak. Burası İstanbul Habibler. Burada mükemmel bir yaşam alanı kuracağız. Üstelik yüzde seksen yedi nokta ikisi yeşil alan olacak. Yani inek otlatabileceksiniz. Hep hayal ederdim. on beşinci kattaki evin tuvaletinde otobüs durağı olur mu? Dün rüyama girdi. Yaptım olacak. Burada ne ararsanız var. Alışveriş merkezleri, mezarlıklar, hastaneler, spor salonları. Bu yeni projemizde beş T L peşin veren herkes daire sahibi olacak.
Gözükmüyor ki.
İnşaata başladık bile.